Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Mobilya Fuarı'nda TÜYAP Fuarlar Yapım AŞ Genel Müdürümüz Sayın İlhan Ersözlü ile birlikteyiz. Merhabalar İlhan Bey.
Merhabalar, hayırlı fuarlar.
Öncelikle bizler de sizlere hayırlı fuarlar diliyoruz. Hem İstanbul Fuar Merkezi'nde hem de TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde eş zamanlı olarak fuar kapılarını açtı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün ziyarete açıldı İstanbul Mobilya Fuarı. Hakikaten ilk saatlerden, ilk dakikalardan itibaren yoğun bir yurt dışı ziyaretçisi var. Dünyanın çok farklı coğrafyalarından gelen iş insanları içerideki üreticilerle, ihracatçılarla işbirliğini görüşüyorlar. Hakikaten şu andaki açılış ve bu fuarın nasıl gideceğinin de bir göstergesi aynı zamanda. Bizim meslekte bir kural vardır. Nasıl açılırsa öyle kapanır. İyi bir emek sarf edildi, iyi bir çalışma örneği gerçekleştirildi. Federasyonumuzla birlikte ve MOS Fuarcılık İşbirliği ile İstanbul Mobilya Fuarı, İstanbul Fuar Merkezi ve TÜYAP Fuar Merkezi'nde iki fuar merkezinde tek fuar sloganıyla ikinci kez ziyarete açıldı. Geçtiğimiz sene ilkini gerçekleştirdiğimizde herkeste bir soru işareti vardı. İki fuar alanında tek fuar olur mu? Bunun bir örneği yok. Nasıl yapacaksınız? Operasyonu nasıl yöneteceksiniz diye sorular geliyordu ama ilk fuarı olumsuz hava şartlarına rağmen, hatırlayın o dönemde yoğun bir kar muhalefetiyle açtık fuarı. Ama çok şükür o fuar gösterdi ki oluyormuş ve şu anda o fuar sonrasında aşırı talep gelmesiyle birlikte katılımcı firmalarımızı yer sorununu da çözebilmek adına hem İstanbul Fuar Merkezi'nde hem TÜYAP Fuar Merkezi'nde 3 ilave çadır salonla birlikte bir nebze olsun ihtiyacı cevap vermek. Şu anda göstergeler iyi. İnanıyorum ki fuarın son gününe kadar 150'nin üzerinde ülkeden 30 bine yakın, 25 bin 30 bin arasında bir ziyaretçi hedefimiz var. Yurt dışı ziyaretçisi. Yurt içinden de 120-130 bin civarında da yurt içi ziyaretçisini bekliyoruz. Bu çalışma herhalde meyvelerini verecek. Şu anda içeride iyi siparişler alınıyor. Konuşulan önemli ülkelerden, özellikle uzak coğrafyalardan iyi ziyaretçi geldi. Geçtiğimiz yıl uzak coğrafyadan ziyaretçi sayımız yakın coğrafyaya göre daha düşüktü. Bu sene o oran da yüksek olduğunu görüyoruz. İnşallah fuar sonunda bu sektörün ihracatına artı değerler katacak, mobilya sektörünün dünyada Türk mobilyasının tanınmasına, markalaşmasına olumlu katkı sağlayacak bir fuar olacak. Hep beraber göreceğiz sonuçlarını.
Fuar öncesi biz de fuara katılan firmalarla kısa bir anket gerçekleştirdik. Hali hazırda ihracat anlamında birçok ülkeye ihracat gerçekleştiren firmalarımız var ama ilk kez ihracatla tanışacak olan firmalarımız da var. Bu fuarı da bu konuda oldukça önemsiyorlar.
Evet, şu anda 1000 civarında katılımcı firma var toplamda hem İstanbul Fuar Merkezi hem TÜYAP Fuar Merkezi'nde. Bu 1000 katılımcının zaten %10 ya da %8'i bandında küçük mikro ölçekli, küçük ölçekli tabir ettiğimiz firmalar. Ve bunlar yüreklendirerek burada uluslararası ziyaretçilerle buluşturarak ihracat yapabilme kapasitelerini de arttırıyoruz. Yani Türkiye'de şu anda 100 binin üzerinde ihracatçı firma sayısı var. Bu firma sayısının, ihracatçı ailesinin artış göstermesinin en önemli argümanlarından bir tanesi de fuarlar. Fuarlara katılan küçük ve mikro ölçekli firmalar bir sonraki yıl bir ihracatçı olarak ihracatçı sayısına ilaveler yakalıyorlar, sağlatıyorlar. Tabii burada biz de hep söylüyoruz, çok iyi bir ürün üretiyor olabilirsiniz. Son teknolojiyle bantlardan ürün çıkarıyor olabilirsiniz. Ama iş o ürünü çıkardıktan, ürettikten sonra satmak, pazarlamak, dünyanın farklı coğrafyalarına ulaştırmak. İşte burada bu fuar binaları, bu fuar alanları ürünlerin pazarlamasında önemli bir misyon görevi var. Aynı zamanda da Türkiye'de ihracatçı sayısının, bütün sektörler için söylüyorum, ihracatçı sayısının artmasında da önemli bir misyonumuz var. Zaten amaç büyük ölçekli, orta ölçekli ihracatçı sayısını arttırmaktan ziyade küçük ve mikro ölçekli ihracatçı sayısını arttırmak ve bunu yaparken de kilogram maliyetine, hep söylenen maliyetleri, kilogram başına ihracat değerlerini arttırmaktan geçiyor. En önemli konu bu. İşte burada da teknolojiler sergileniyor, yenilikler sergileniyor, yeni pazarlarla yeni alıcılar buluşturuluyor. Bu bakımdan önemli bir iş yapıyoruz diye düşünüyorum. Ülkemizin üretimi için, istihdamı için, ihracatı için. Sizler de önemli bir iş yapıyorsunuz. Böylesine önemli organizasyonları kamuoyuna duyurmak adına, iş alemine doğru anlatmak adına hem de ziyaretçileri tetiklemek adına da önemli bir misyonunuz var. Sizlere de teşekkür ederim.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz İlhan Bey. Başarılı bir fuar süreci geçirmenizi dileriz.
İnşallah. Sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.